Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde mevsimler ve iklimi bayağı bir irdeledik. İçeriğine baktık. Ben çok üzerine durdum. Tekrar tekrar önemli olan hususlardan bahsettim. Şimdi ise bunlarla ilgili ben sorulara nasıl bakıyorum veyahut da soruları nasıl incelememiz gerekiyor bunları görmemiz lazım. Sorunun köküne ilk baş bakıp sonrasında üstteki metni okumamız gerektiğinden bahsedeceğim. Ardından mevsimler ve iklim konusunu bu dersi bitireceğim ve daha sonrasında DNA ve genetik koda geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki en önemli konulardan biri de o. O zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar elimdeki kaynak Zeka Küpü'nün diye hatırlıyorum. Hatta bir bakacak olursam şöyle orada burada bir yerde bir ismi var mı yazmıyor ama doğru hatırlıyorsam Zeka Küpü'ydü. Bu beğendiğim bir kaynak. Yani sorular çok hani ben buradayım diye bağırmayan ama aslında mantık yürüttüğünde yapılan bir soruydu. Bu arada bana geldiği için arkadaşlar üzerinde şıklar işaretli olduğunu ötürü ben karalamak zorunda kaldım. Çünkü hani beraber bakmak istedim bu soruları, sizinle irdelemek istedim. Şimdi sorulara nasıl bakmamız gerekiyor? Ben hatta bunun çekimini aslında yaptım ama tekrardan göstermek amacıyla tüm konularla ilgili yapmayı planlıyorum. Bak şimdi yukarıda verilen bilgi, tabii ki siz burada ne yapıyorsunuz? Bunları durdurup isterseniz okuyup cevabını verip sonrasında aynı mı diye bakabiliyorsunuz. Bilgi ve görselden yararlanaraktan güneş saati hakkında hangisi yapılamaz? Bak olumsuz bir şey arıyorum, tamam mı? Olumsuz bir şey arıyorum şu an. Dünya kendi ekseni etrafında belirli hızda ve 23-27'lik eğimle dönme hareketi yapar. Çok eski dönemlerde itibaren insanoğlu dünyanın bu hareketine ayarlanmıştır. Mısır'da M.Ö. 4000 yıllarında zaman ölçme birimi olarak ilk defa güneş saati kullanılmaya başlanmıştır. Mısırlılar güneşin her gün belirli bir hızla dönüp doğup batmasıyla gerçekleştirdiği düzenli hareketinden yararlanmış ve güneş saatini icat etmeye başarmıştır diyor. Bu icat ile bir düzlem üzerinde dik konumda sabitlenen uzun bir cismi güneş ışınlarının geliş açısı ve yönüne göre oluşturduğu gölge boyu ve yönünün zamanla değişimine bakılarak ilerleyen zaman hesaplanmıştır. Şimdi ben olumsuz bir şey aradığımı söylemiştim. Dünyanın kendi ekseni tam etrafında belirli hızlı döndüğünü gösterir. Şimdi adamlar sana burada hani güneş saatini kullanmaya başladığında ve güneşin her gün belirli bir hızla doğup batması olduğundan bahsediyor. Burada dünyanın bu hareketine ayarlanmıştır diyorsa o zaman bak dönme hareketi. Sen bunu olumlu olarak alabilirsin bir kere. Güneş ışınlarının bir noktaya geliş yönünün gün içinde değiştiğini gösterir. Sen o zaman sana diyor ki bak burada güneş ışınlarının geliş açısı yönüne göre oluşturduğu gölge boyu ve yönünün zamanla değişimi. O zaman bu var mı? Var. Güneş saati günün her saatinde kullanabilen bir icattır. Şimdi bak bu cepte bir kalsın bakalım. Bu sanki biraz sıkıntılı bir şık gibi. Görseldeki güneş saatinde her bir bölme belirli bir zaman dilimini gösterir. Tabii ki bak her bölümü şurada hatta yazıyordu. Her bir bölme belirli bir zaman dilimini gösterir. Hocam peki niye C değil? Ben görmüyor muyum güneş saatiyle?
Saat, güneş saati sayesinde günün her saatini keşfetmiyor muyum? Arkadaşlar niye değil? Şunu ötürü değil. Senin günün her saatten kastı gecenin 24'ü, 0'ı, gecenin 1'i, gecenin 2'si. Sen güneş görüyor musun ki o zamanlarda her saatinde kullanabilen bir icat olsun? O yüzden bu yanlış. Geldim ikinci soruya. Sana diyor ki bak yine soruyu okuyorum. Doğru olur. Öncülerin doğruluğuna bakacağım, bu bir. Geldim soruya. Dünyanın güneş çevresindeki hareketi sırasında eksen eğikliği nedeniyle güneş ışınları dünya yüzeyindeki aynı bölgelere farklı zamanlarda farklı açılarda gelir. Işığın dik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerjisi eğik geldiği yüzeye bıraktığı ısı enerjisinden daha fazladır diyor. Bak dik geldiğinde küçük bir alan ısıtır ama güzel ısıtır. Ama yan geldiğinde geniş bir bölgedir ama arkadaşlar adam seni ısıtmaz. Sen kış aylarında niye üşüyorsun? Bundan ötürü üşüyorsun. Doğa araştırmacıları aynı yükseklikteki K ve L noktalarına özdeş iki kulübe kuracaklardır diyor. Bak K kuzey yarımkürede, L not alıyorum hatta şuraya. Kuzey yarımküre, güney yarımküre. Sizler de arkadaşlar sınavda mutlaka bunu yazın. Çünkü yazmazsanız hani belki göremeyeceğiniz bir şeyi yazarak görürsünüz. K ve L noktalarına özdeş iki kulübe kuracaktır. Kulübenin elektrik ihtiyacını ise çatıya kurdukları güneş panellerinden karşılamaktadır diyor. Görmüş olduğunuz güneş paneli. Şimdi bak beraber yorumluyoruz. Buna göre araştırmacıların yıl içerisinde üretebilecekleri elektrikle ilgili hangileri doğru olur? Dünya birinci konumdayken şuradayım. K noktasındaki kulübenin güneş paneline daha çok elektrik üretir. Bak şu şekilde değil mi? Kuzey yarımküre burada yaşamıyor mu? Yaşıyor. O zaman K'daki kulübe güneş ışınlarını daha iyi alacağı için daha fazla elektrik enerjisi üretir mi? Üretir. Bir sizlere L ve siz arkadaşlar direktmen. Burada gözükmüyor ama 2 ve 3 yazıyordu. Güneş panellerinden en az elektriğin üretebileceği konum dünya birinci konumdayken L noktasıdır. Arkadaşlar dünyanın bak birinci konumdasın, L noktası. Şimdi sen burada farkında mısın? Güneş ışınları dik dik gelmiyor. O zaman senin aslında en az üretebileceğin şey bu değil mi? L noktası değil mi? O zaman bu doğru. Gel gelelim 3. şıkkı. 3 niye yanlış? Bak doğru bulduk aslında ama 3'e de bakalım. L noktasında birinci konumda üretilebilecek şurada elektrik miktarının K noktasında ikinci konumda üretebilecek elektrik miktarı elektrikten daha fazla olması beklenir. Arkadaşlar burada güney yarımküre gelmeyecek mi? Buradakinle buradaki ortalama aynı değeri elde edecek. O zaman sen yani ikisi arasındaki kıyaslama daha fazla olması beklenir. Pek bir diyemezsin. O yüzden 1 ve 2 cevap. Geldim arka sayfaya. Burada tablolu bir soru koydu, hani, getirdim ki bilerek çözelim diye. Çünkü bunları siz görünce birazcık korkuyorsunuz. Daha doğrusu hani bir afallıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bak tablo sorularında aslında yapmanız gereken en mantıklı işlem şudur. Bir kere tablonun ufaktan bir göz atacaksınız. Ufaktan bak. Şöyle ufaktan bakın eksen eğikliği falan filan diyor, tamam mı? Şu değerli bir kere aklına tutman imkansız zaten. Sen sakın bir tabloyu görünce bunu ezberlemeye, irdelemeye, araştırmaya, bunun sebebini araştırmaya kalkma. Niye? Çünkü sen zaten bunları buraya bakarak cevaplayacaksın. Tamam?
Şimdi senden ne istiyor? Verilen bilgiler ve tablodaki özelliklerden yola çıkarak aşağıdaki çıkarmadan hangisi yapılamaz? Olumsuz bir şey. Bak çok kocaman çarpı koyuyorum ki gözümün önünde dursun diye. Dönme eksenlerin eğik olması ve güneş etrafında dolanma hareketlerinde yörüngelerin elips şeklinde olması güneş sistemindeki gezegenlerde mevsimlerin oluşmasının en önemli nedenleridir. Güneş sistemindeki gezegenlerin özellikleriyle ilgili verilmiş diyor. Eksen eğikliği artarsa bir noktadaki yıllık sıcaklık farkı artar. Niye? Sen normalde şöyle alıyordun, bak dünya şu olsun. Sen böyle alırsan iyice kuzeydekiler ısınmaz mı? Isınır. Buradakiler ne oldu iyice? Soğudu. Amaç bundan, şundan bahsediyor. Tersi durumda ise sıcaklık farkı azalır. Yani ters durumda derken eksen eğikliği ne yaparsa kapanırsa hepsinin ekvatoru sıcak olur. Diğer yerler sıcaklık farkı olmaz ki. Mevsim olmaz, iklim olmaz. Dünyada iklim olur daha doğrusu, iklim olmaz demeyeyim. Dünyada mevsimlerin oluşmasında güneşe olan uzaklık etkili değilken Mars'ta etkilidir. Bak biz bunu konuşmuştuk dersteyken. Bizim güneşimizin uzaklığı bak şurada hatta bak çok net bir şekilde gözüküyor. Tam şansla önüme geldi. Bize demiştik bizim 4 Temmuz tarihimiz en uzaktayken sen yanlışlamıyor musun burada? O zaman yakınlıkta bir alakası var mı? Uzaklıkta alakası var mı? Yok. Sen 3 Ocak tarihinde aslında güneşin en yakınındasın. O zaman bunun uzaklık veya yakınlıkla alakası var mı? Yok. Şimdi bak. Dünyada mevsimlerin oluşmasında güneşe olan uzaklık etkili değilken Mars'da etkili. O zaman bakıyorum. Güneş sistemi, bak burayı şunlara göre yorumlayacağım. Güneş sistemindeki bütün gezegenlerin yörüngesi elips şeklindedir. Bak bakıyorum. Yörüngeler eliptik yörüngedeki dolanma süresi. Bak eliptik yörüngede hepsi dolanıyor mu? Dolanıyor. Bir kere bak bunu tik atabilirsiniz. Merkür ve Jüpiter'de mevsimler arasındaki sıcaklık farkı çok azdır. Merkür ve Jüpiter ne diyor? Mevsimler arasındaki sıcaklık farkı çok azdır. Bak şimdi. En yakın konum, en uzak konum, güneş ortalama mesafesi. Sana burada baktığında güneş ortalama mesafesine bakıyorsun. Bak 57, 779 milyon kilometreden bahsediyoruz bu arada. Mevsimler arasındaki sıcaklık farkı. Şimdi en uzak konumu 70'e 200, 817, en yakın konumunda iken 46'ya 741 ki bunu hatırlayın tekrardan arkadaşlar. Bu gezegenler özellikleri verilmiştir diyor. Sen burada yorumlayacaksın. Şimdi Merkür Jüpiter'de mevsimler arasındaki sıcaklık farkı çok azdır. Kıyaslamasını yapıyorum. Bak 88 günde dönüyor bu. Bu 11.8 yılda bir tam turunu tamamlıyormuş. Eksen eğikliğin 2, eksen eğikliğin 3. Şimdi Merkür ve Jüpiter'de mevsimler arasındaki sıcaklık farkı çok azdır. Hocam ben bunlara bakarak nasıl çıkaracağım? Arkadaşlar onu buna bakarak çıkaramayacaksın ki. Biz aslında mevsimler ve iklimini kimin sayesinde çıkarıyoruz? Eksen eğikliği değil mi? Eksen eğiklikleri birbirine yakın değil mi? O zaman bu nasıl bir öncül olur? Doğru. Yörünge yarıçapı arttıkça, bak yarıçapı arttıkça, biliyorsunuz ki Jüpiter'in yarıçapı en büyük gezegenimiz Jüpiter'dir. En küçüğü kimdir? Merkür.
Yörünge yarıçapı arttıkça gezegenlerin güneş etrafındaki bir tam tur dolanma süresi de artar. Bak şimdi. Tam tur dolanma süresine baktığında bir yıl içerisinde bunlar 88 günde tamamlıyor. Bu 11.8 gün. O zaman süresi artıyor mu? Artıyor. Geldim tabii D'yi bulduk ama niye D? Dünyanın eksen eğikliği olmasaydı dolanma hareketinden dolayı mevsimler yine oluşurdu. Arkadaşlar dümdüz bir dünya düşün. Sen burada 4 mevsim yaşamayı, Türkiye'nin bak Türkiye biliyorsunuz ki kuzey yarımkürenin şuraya çizeyim hatta. Şurada bir yerde. Sen burada 4 mevsim yaşayamazdın. Bir kere dümdüz güneşten bir ışık gelseydi. Bu bir. Hani ya hep ilkbahar ya hep sonbahar yaşardın. Bu iki. Eksen eğikliği sayesinde sen diğer iki hatta 4 tane mevsime ev sahipliği yapıyorsun. Bu üç. O yüzden eksen eğikliği bizim için çok önemli. Diğer soruya geçiyorum. Burada ise şimdi sana diyor ki hangileri doğru yanıt vermiştir? Öğrencilerin görüşleri burada, sorular burada. Şimdi bak. Sana uzaklık yakınlık vermiş. Birinci soru, dünyanın yörüngesi eliptik olmayıp daire şeklinde olsaydı ne olurdu? Dünyanın eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Sen öğrencilerin cevaplarını buna eşleştireceksin aslında. Sorulan soru bu. Hatta bak şurada açıklaması var farkındaysan. Güneş etrafında elips şeklindeki yörüngeyi takip ederek dolanma hareketi yapar. Dolanma hareketi sırasında dünya güneşe yaklaştığında hızı artarken uzaklaştığında hızı azalır. Fen bilimleri öğretmeni öğrencilerine yukarıdaki bilgileri verdikten sonra sorduğu sorular hakkında görüş bildirmelerini istemiştir. Öğrencilerin görüşlerini aşağıdaki gibidir diyor. Şimdi bak Mina diyor ki mevsimler oluşmazdı. Bizim mevsimlerimiz kimin sayesinde oluşmuyordu bir kere? Dünyanın eksen eğikliği olmasaydı. Bu doğru değil mi? O zaman Mina ikinci sorumu cevaplamış. Doğru. Arkadaşlar böyle hani 1 ve 2 eşleştireceğiniz sorularda üzerine çizmene çizmenize gerek yok. Yanına yazın yani direktmen. Dünyada mevsim süreleri eşit olurdu. Şimdi bak arkadaşlar. Bizim mevsim süremiz eşit olması demek. Hani bu sana demişti ya şurada. Dünya dolanma hareketi sırasında dünya güneşe yaklaştığında hızı artıyormuş. Aslında sen zaten 28 Şubat'ı o yüzden 28 günde yaşıyorsun. O zaman dünyadaki mevsim süreleri eşit oluyorsa sen daha böyle daha güzel bir daire şeklinde olursan hepsi eşit şekilde geçmeyecekler mi? Geçecekler. O zaman dünyada mevsim süresinin oluşmaması, yani mevsim sürelerinin eşit olması tamamıyla birinci soruyla alakalı aslında. Ve Rana'ya baktım. Dünyanın yörüngesinde Rana pardon şu. Dünyanın belirli bir noktasına yıl içinde aynı saatlerde gelen güneş ışınlarının açısı değişmezdi. Şimdi bak Rana'nınkine baktığınızda dünyanın belli bir noktasında yıl içinde aynı saatlerde gelen güneş ışını değişmiyor. Düşünsene hep aynı ışını alıyorsun. O zaman bu dünyanın eksen eğikliğinin olmamasıyla alakalı değil mi? Tabii ki onunla alakalı. Ve son olaraktan da cevap bazen çıkıyor galiba. 2, 1, 2. Bak direkt ben cevabım C oğlu çıkıyor. 2, 1, 2. Dünyanın yörüngesindeki hızı sabit olurdu. Arkadaşlar yaklaştığında hızlandığından bahsetmişse yüz yuvarlak olduğunda eşit olma hızı sabit olması olası mı? Olası, yani cevap 1 oluyor ve cevabımız Ceyhan oluyor. Şimdi bir diğer soruya geldim.
Sana diyor ki böyle şekilde soru kesinlikle soracaklardır arkadaşlar. Yani Allah'ın emri diye düşünüyorum. Hasan öğretmenin verdiği bilgilere göre Cem ve Can'ın dünya üzerinde bulundukları yarım küreler ve dünyanın güneş etrafındaki konumu aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur diyor. Can ve Cem'in nerede olduğunu araştırıyorum bak. Soru bu. Dünyanın eksen eğikliği ve güneş etrafındaki hareketi mevsimlerin oluşumuna neden olur. Mevsimlerin başlangıcı olarak 4 önemli tarih bulunmaktadır. Bunlar 21 Haziran, 21 Aralık, 21 Mart ve 23 Eylül ekinoks tarihleridir. Bu tarihlerden bazılarında gece ve gündüz süreleri eşit iken bazılarında farklıdır. Hasan öğretmen fen bilimleri dersinde yukarıdaki açıklama yaptıktan sonra aynı tarihte Cem ve Can bulunduğu bölgelerle ilgili şu bilgileri veriyor. Can diyor ki sadece bulunduğum yerde değil aynı meridyen üzerinde bulunan tüm noktalarda güneş aynı anda doğup aynı anda batıyor. Cepte bulunsun. Cem ise diyor ki benim ağaçların yeşermeye başladığı bulunduğum yerde gece ve gündüz süreleri eşittir. Bak ağaçların bir kere Cem kendini çok ele vermiş. Ağaçlar yeşermeye başlıyorsa bu ilkbahar ayları değil mi? Sonbaharda biliyorsun ki şey olur hani yapraklar dökülmeye başlar. O zaman ağaçlar yeşermeye başlıyorsa ve sen gece gündüz süresinde eşit olduğunu biliyorsan bir kere bu ya 21 Mart ya 23 Eylül tarihidir. Tamam, bu cepte. O zaman ağaçların yeşermeye başladığını biliyorsun. Bu eyvallah cepte. Peki bu ekinoks tarihine benzer bir tarih yaşıyorsa benim ekinoks yerlerinde olmam gerekmiyor mu aslında? O zaman sana diyor ki bak sadece bulunduğum yerde değil aynı meridyen üzerinde bulunan bütün noktalarda güneş aynı anda doğup aynı anda batıyor. O zaman senin iki tarihinde de aslında şunu demen gerekiyor. Bunlar bir kere ekinoks yaşıyorlar. Ekinoks yaşıyorlarsa bunların bakman gereken önemli noktası şu olması gerekiyor. Senin 21 Mart veya 23 Eylül tarihi diyorum ya, bir kere şunlar elendi. Bak 21 Mart 23 Eylül. Bak şu hatta 21 Mart farkındaysan şurada 23 Eylül. Şimdi bak Cem üstte, Cem üstte. Cem için ben sana demiştim ki ilkbahar yaşayacak. Bu çocuk ilkbahar yaşayacaksa burada mı ilkbahar yaşar, burada mı? Bak burası sonbaharda 23 Eylül tarihi. Bak burada Cem sonbahar yaşıyor. Burada ilkbahar yaşıyor. O yüzden cevabımız Bursa olması gerekiyor. Aynı anda doğup aynı anda batıyorsa bu da ekinoks yaşaması gerekirken aynı şekilde sonbahar mevsiminde giriş yapması gerekiyor. Aslında yorumlayacağınız şey bu şekilde. Diyor ki buna göre Fethi Bey'in seyahati için hangisi yanlıştır? Kocaman çarpı koyuyorum ki yanlış aradığımı belli etsin diye. 15 Aralık'ta İstanbul'dan Avustralya'ya Sydney kentine giden, Avustralya'nın Sydney kentine giden Fethi Bey, Fethi'ye buradan selamlar olsun bu arada Fethi. Yaklaşık 4 ay kaldıktan sonra 22 Nisan'da İstanbul'a dönmüştür diyor. Bak 4 ay kalıyor, yaz kenarı hatta. 15 Aralık 22 Nisan. Farkındaysan kışı geçirmiş, ilkbahardan sonrasında geliyor. Diyor ki hangi ifade yanlıştır? Şimdi arkadaşlar Seyahatin sonuna kadar kış mevsimini görmemiştir diyor. Şimdi seyahatin sonuna kadar hani şöyle bir şey. 21 Aralık'ta gördü bu adam. Ocak'ta gördü, Şubat'ta gördü de Nisan'a kadar gördü mü? Sonuna kadar tabii ki görmemiştir. Sydney kentinde 3 farklı mevsim yaşamıştır. Bak Aralık, kış. Sonrasında Mart gelecek. Mart biliyorsunuz ki 2 nokta ilkbahar. Nisan'a doğru ne yapacak? Yaz mevsimi dönecek. O zaman ne oldu? 3 mevsim yaşadı. İstanbul dahil Selahat ne? İstanbul dahil seyahatin sonuna kadar ilkbahar ve sonbahar mevsimini iki kez görmüştür diyor. Bu arada 4 ay kaldıktan sonra olduğunu tekrardan belirteyim. İstanbul dahil seyahatin sonuna kadar ilkbahar, sonbahar ve mevsimini iki kez görmüştür. Bak İstanbul'dan giderken kış yaşıyordu. Farkında mısın? Sydney Güney Yarımküre'de. Sen kış yaşadığın için burada yaz yaşadın mı? Yaz. O zaman bunlar, hatta şuraya bak not alıyorum. Bak sen şuradasın. Kışta başladın. Şuradan başla hatta. 15 Aralık. Burada başladı. Sen buradan artık hani kış mevsimiydi. Kış mevsiminden sonra gittin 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 birden yaz mevsimi olan bir yere düştün. Bak şurası farkındaysan bizim için 23 Aralık, Ocak, Şubat, Mart, 21 Mart tarihi ve sen şurada bir yere geri dönüyorsun. 22 Nisan'da İstanbul'a geri dönüyorsun. Bak kış yaşadın, yaz yaşadın. Farkındaysan ilkbahar, hani ilkbahar mevsimleri falan buralar aslında. Yaz değil derken şurası ilkbahar daha doğrusu. İlkbaharı gördün. İstanbul sayesinde sonbaharı gördün. Bunların hepsini yaşadın mı yaşadın. Bunlar cepte. Seyahatlerinde Kuzey Yarımküre'de 3 farklı mevsim, Güney Yarımküre'de 2 farklı mevsim görmüştür. Bak şimdi. Kuzey Yarımküre'de sen Kuzey Yarımküre'den giderken kış mevsimi vardı. Döndüğünde ise sadece sen hani 22 Nisan tarihinde döndün ya. İlkbahardan yaza doğru geçişim vardı. Yaz ayı gibi bir şey yani. O zaman sen 3 farklı mevsim görmedin ki burada. Güney Yarımküre'de ise bak Güney Yarımküre'ye gittin. Gittiğin hatta oraya vardığın an yaz mevsimi vardı. Şu, hatta şurada göstereyim bak 15 Aralık tarihi şuradaydın ya. Yaz mevsimi vardı. İlerledin, ilerledin, ilerledin. İlkbahara girdi onlar. İlerledin, ilerledin, ilerledin. Artık sonbahara girmediler mi? 3 farklı mevsim yaşandı. O yüzden cevabınız Denizli. 2 farklı değil, 3 farklı. Umarım anlatabilmişimdir. Son iki soru daha çözeyim, bu dersi bitireyim. Dünya sana ne sormuş ilk önce ona bakalım. Buna göre K ile L noktalarının dünya üzerindeki konumu, dünyanın güneş etrafındaki konumu hangisi gibi olabilir? Olumlu bir şey. Tamam, bu cepte bulunsun. Şimdi sana soruda ne sormuş? Sana soruda diyor ki dünya kendi ekseni etrafında dönerken aynı zamanda güneş etrafında da bir yörüngede dolanır. Dünya bu yörüngede dönme ekseni dik bir konumda değil, 23-27'lik bir eğimle yapar, eğim hareketi yapar. Bu hareketi sırasında dünyanın farklı noktalarında da aydınlanma süreleri farklı olur. Yanında 21 Haziran'da K ile L'de gece süresi, gece gündüz süresi. Farkında mısın? K'nın gündüz süresi fazla. O zaman bu yaza benzer bir şey yaşaması gerekiyor. Burada farkında mısın? Bunun da gece süresi uzun.
O zaman bunun bak not alayım hatta şuraya. Yaz, kış gibi bir şey yaşaması gerekiyor. Bak buraya bakıyorsun. Burada güneş L'ye dik geldiği için burada günün süresinin uzun olması gereken L. L kış yaşıyordu ama aksine. Yanlış. Buraya bakıyorsun. Burada güney yarımkürede K var. Şeyde ise kuzey yarımkürede ise L var. Sana ama diyor ki 21 Haziran tarihi. O zaman sen kuzey yarımküreden K, kuzey yarımküre için K'ya bakmalısın. Güney yarımküre için L'ye bakmalısın. Bak kuzey yarımküre değil bunlar farkındaysan. L. K kuzey yarımkürede, L güney yarımkürede, doğru cevabınız bu. Burada ise tam aksine L kuzey yarımkürede, K güney yarımkürede. Aslında bununla şu çok benzerlik gösteriyor ama ikisi bir kere yanlış olduğu için cevabımız Bursa. Ve son sorumuza geçiyorum. Dünyanın farklı enlemlerindeki bölgelerinde gece gündüz süreleri eşit değişir. Burada hangisi olabilir sorusu. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi başlarken en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Aynı tarihte Güney Yarımküre'de bu durumun tam tersidir. Yukarıdaki bilgileri veren öğretmen Hazal'dan 21 Haziran'da Türkiye haritasındaki farklı şehirlere ait güneşlenme miktarını gösteren grafik hazırlamasını istemiştir. Şimdi 21 Haziran tarihi doğru mu? 21 Haziran tarihinde ben bir kere şunu gözünüzün önünde bulundurmanız gerekiyor. 21 Haziran tarihi benim en önemli ışığı almam gereken yer değil mi? O zaman benim en çok ışığı almam gereken yer olduğu için bir kere şunlara bakmam gerekiyor. Bak hepsi Türkiye içerisinde farkındaysanız. O zaman sen Kuzey Yarımküre'deyken Türkiye şurada. Kuzey Yarımküre'deyken şuna bakman gerekmiyor mu? Sana diyecek ki burada hani Samsun farkındaysan üst tarafta yengeç dönencesi şurada. Y'de. Samsun üstte, Ankara ortada, Adana en altta. Şimdi bir kere ya Samsun en fazla ışığı alacak ya Adana. Yani ortadaki bir diğerin yükselmesi, Ankara'nın yükselmesi olası bir durum mu? Hayır. Ankara'nın yükselmesini silebilirsiniz. Peki Ankara'nın en düşük olması bir olası bir durum mu? Hayır. Çünkü ortada kalması gerekiyor arkadaşlar Ankara'nın. Bakın farkındaysanız arada bir değerde. Peki o zaman C mi D mi? Şimdi ona bakalım. Bak benim Ankara şurada, Adana ve Samsun. Şimdi Samsun kuzey yarımkürenin en kuzeyinde değil mi? O zaman benim güneş ışınlarımın buraya dik gelmesi gerekmiyor mu? O zaman sen diyeceksin ki benim burada Samsun'un en fazla güneş ışığı alması gerekiyor. Daha sonrasında da Adana en fazla ışığı alması gerekiyor. O yüzden ne yazılmıştı bu arada bu? Farklı şeylerde güneşlenme miktarlarını. Güneşlenme miktarı olaraktan baktığımda ise tabii ki ne olması gerekiyor? Samsun'un daha fazla güneş ışığı alması gerekiyor. O yüzden cevabımız ne olması gerekiyor? Ceyhan. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu ders bu kadar yeter. Görüşmek üzere.